Kısa bir süre önce havacılık camiasında pilot katili anlamında kullanılan bir terim öğrendim. Get there Eaters. Birçok insanın hayatına mal olan bu terim kısaca özel uçak ve helikopter pilotlarına, müşterilerin, patronların ve hatta kendi kendilerine yaptığı baskı nedeniyle tehlikeli koşullara rağmen risk alarak uçmak anlamına geliyor. Önemli bir müşteriyi kızdırmamak ve mutsuz etmemek için uçmak, patrondan fırça yememek için uçmak ya da bu olayda olduğu gibi çok özel bir gün olan düğün günü mahvolmasın diye risk alarak uçmak. Aralık iki bin on altı idi ve otuz iki yaşındaki Rosemary nişanlısı Udirley ile evlenmek için dakikaları sayıyordu. Düğün Brezilya'nın Sao Paulo şehrinin kırsal eteklerindeydi ve çevresinde pek çok geniş alan vardı. Rosemary lüks bir araba ya da at arabasıyla gelmek yerine aşkın sınır tanımadığını ifade etmek istediğini belirterek düğün alanına helikopterle gelmek istedi. Bu Rosemary'nin çocukluğundan beri hayaliydi ve hem misafirlere hem de eşine sürpriz yaparak düğünü unutulmaz bir anı haline getirmeyi umuyordu. Gizlice bir uçuş rezervasyonu yaptırdı. Düğüne katılan üç yüz kişiden yalnızca altısı Rosemary'nin planladığı sürprizden haberdardı. Bunun aslında hayatının en mutlu anı olması gerekiyordu. Son anı değil. Düğün günü öğleden sonra Rosemary, kardeşi Silvano ve altı aylık hamile olan düğün fotoğrafçısı Nela Cristina Neves ile birlikte rezervasyon yaptırdığı Robinson kırk dört tipi helikoptere bindi. Riskli ve kötü hava koşullarına rağmen pilot Peterson Pinheiro uçuşun planlandığı gibi devam etmesi gerektiğine karar verdi. Ancak şüphesiz bu zorlu bir uçuş olacaktı. Ama düğün yerine ulaşmaları sadece on beş dakika sürecekti. Yolcular farkına bile varmadan düğüne ulaşmış olurlardı. Düğün fotoğrafçısı Nela tüm uçuşu filme aldı. Görüntülerde yolcuların hepsi hem endişeli hem de mutlu görünüyor. Dışarıdaki sisin ne kadar yoğun olduğuna bakıldığında endişenin nedenini anlamak kolaylaşıyor. Uçuş ilerledikçe Rosemary ve Silvano'nun yüzlerindeki endişe ifadesi daha da belirginleşiyor. Özellikle de türbülansa girdiklerinde ve helikopter beklenmedik sesler çıkarmaya başladığında. Nela dışarıdaki sisin ne kadar yoğun olduğunu göstermek için kamerasını çeviriyor ve bu noktada bir felaket yaşanıyor. Pilot herkesi sakin olmaya çağırıyor.
Helikopter bir anda yere çarpıyor ve çarpma anında dört yolcunun tamamı ölüyor. Kamera çalışmaya devam ediyor ve iki dakika sonra arka planda yerel halkın enkaza yaklaşarak öldüklerini söyledikleri sesler duyuluyor. Helikopter düğünün sadece bir buçuk kilometre, yani bir dakika bile sürmeyecek kadar uzaklıkta ana yolun kenarındaki ormanlık bir alana düşüyor. Kazanın kesin nedeni henüz bilinmiyor ancak görüş mesafesinin çok kısıtlı olması nedeniyle pilotun sisin gizlediği bir ağaca çarpmış olabileceği tahmin ediliyor. Yine de hiçbir açıklama geride kalanların acısını dindirmeye yetmiyor. Rosemary'nin ailesi, misafirleri ve tabii ki nişanlısı olanlardan habersiz sabırla gelinin gelmesini beklemeye devam ediyor. Sonunda kaza haberi papaza ulaşıyor ve papaz da damadı bilgilendiriyor. Nişanlısının planladığı sürpriz hakkında bilgisi olmayan damat Uderley, hayatının en mutlu günü için beklerken hayatını yasa boğan bir trajediyle baş başa kalıyor. Bu görüntüler doksanların sonları ve iki binlerin başlarında müzik piyasasında fırtınalar estiren Aaliyah'ın iki bin bir yılında seslendirdiği Rock the Boat adlı single'ın klibine ait. Bahamalardaki Abaco adasında çekilen bu video, Aaliyah ve dansçılarının sahilde ve teknede performans sergilediği çeşitli sahnelerden oluşuyor. Görünüşte iki binlerin başından kalma tipik, sıradan bir klip gibi görünüyor. Ancak sonra çok daha karanlık bir şeye dönüşüyor. Teknedeki bu dans sahnelerini çektikten sadece birkaç saat sonra Aaliyah ve tüm ekip hayatını kaybediyor. Aaliyah'ın kariyeri henüz on beş yaşındayken prodüktörlüğünü R. Kelly'nin üstlendiği ilk albümünü çıkarmasıyla başladı. Ne yazık ki Aaliyah, R. Kelly'nin sayısız kurbanlarından sadece biriydi. Prodüktörlüğünü yaptığı şarkıcılardan aldığı sahte imza ve izinlerle telif ve gelirleri kendisine yönlendiren ve bunu da tehditlere dönüştürerek şarkıcıları dilediği gibi kullanan R. Kelly, Aaliyah'ın doğum tarihini değiştirerek evrakta sahtecilik ile yasa dışı bir şekilde onunla evlenecek kadar ileri gitti. Tehdit zoruyla evlendiklerinde Aaliyah on beş, R. Kelly ise yirmi yedi yaşındaydı. Neyse, bu videonun konusu bu değil. Sadece yeri gelmişken R. Kelly'nin nasıl bir insan olduğundan da bahsetmek istedim. Kaldı ki kendisi Haziran iki bin yirmi ikide sayısız suçlamalarla otuz yıl hapis cezasına çarptırıldı ve geç de olsa adaletle yüzleşti. Aaliyah, Kelly'den zor bela ayrıldıktan sonra önünde büyük bir gelecek olan yükselen bir süperstar olarak görünüyordu. İpeksi sesi, büyüleyici sahne duruşu ve güçlü danslarıyla Aaliyah gerçek bir ikonda olması gereken tüm özelliklere sahipti. Birçok kişi hala hayatta olsaydı adının Beyoncé gibi isimlerle aynı seviyede anılacağından oldukça emin.
O öğleden sonra Aaliyah ve ekibi Rock the Boat klibinin çekimlerini henüz tamamlamışlardı. Çekimler planlanandan bir gün önce bitmişti ve herkes yeni proje üzerinde çalışmaya devam etmek ve ailelerini görmek için bir an önce Florida'ya dönmek istiyordu. Ertesi sabah planlanan uçuşlarını beklemek yerine Aaliyah'ın ekibi o öğleden sonra kendilerini Florida'ya götürmesi için özel bir jet kiraladı. Uçak beklenenden iki saat geç geldi. Ekibi almaya gelen çift motorlu Cessna dört yüz iki onları adaya bırakan Cessna dört yüz dörtten çok daha küçüktü. dört yüz ikinin izin verilen yolcu kapasitesi yedi ile sınırlıydı. Ancak ekip sekiz kişiydi. Tüm bagajları ve ekipmanlarıyla birlikte uçağa binmek istediler. Pilotun itirazlarına rağmen ekibin tamamı uçağa bindi ve akşam yediden hemen önce uçak Abaco adasından havalandı. Kalkıştan çok kısa bir süre sonra uçak aniden burun dalışı yaptı ve pistin sonundan sadece altmış metre uzakta yere çakıldı. Alevler yükseldi ve uçaktaki dokuz kişinin tamamı öldü. Kazaya neyin sebep olduğuna ilişkin soruşturmada uçağın fazladan yedi yüz poundluk teçhizatın yanı sıra fazladan bir yolcuyla aşırı yüklendiği ortaya çıktı. Ayrıca pilot Louis Morales'in Cessna dört yüz ikilerle olan deneyimine ilişkin kayıtları değiştirdiği ve işe girmek için kendini daha deneyimli olarak gösterdiği belirlendi. Otopsi sonucunda pilotun kanında kokain de bulundu. Belki de bu olayla ilgili en rahatsız edici unsur Aaliyah'ın özellikle küçük uçaklarla uçmaktan ölesiye korkmasıydı. Ekibine yalnızca bir buçuk saat daha bekleyerek daha büyük bir uçak kiralamaları konusunda ısrar etmişti. Ancak ekip bir an önce Miami'ye dönmek için üsteledi. Kathy Iandoli'nin yazdığı biyografiye göre Aaliyah ısrarla bu uçağa binmeyi reddetti. Fakat ekipten biri ona sakinleştirici bir ilaç verdi. Uyukladı ve uçağa taşındı. Aaliyah'ın ekip arkadaşlarının kalkıştan kısa bir süre önce pilotla tartıştıklarını da biliyoruz. Bir tanığa göre pilot ekibi uçağın aşırı yüklü olduğuna ikna etmeye çalıştı. Ancak ekip uçağı kiraladıklarını, parasını verdiklerini ve Miami'ye gitmek istedikleri konusunda son derece ısrarlıydı. Az önceki düğün vakasında olduğu gibi yine alınan bu risk bu kez dokuz kişinin hayatına mal oldu. Aaliyah'ın hayatının son anlarına tanık olduğumuz bu klip ondan geriye kalan son video kaydı. Marianne Bachmeier bin dokuz yüz ellide doğdu ve Batı Almanya'da son derece katı kuralları olan bir evde büyüdü. Çoğu kişiye göre sorunlu bir ergenlik dönemi geçirmişti. Çoğu zaman geç saatlere kadar dışarıda kalıyor ve annesiyle bu yüzden sık sık tartışıyordu. Sonunda annesi Marianne'i evden kovdu. Kısa bir süre sonra Marianne ilk çocuğunu henüz on altı yaşındayken doğurdu. Ardından da on sekiz yaşında ikinci çocuğu dünyaya geldi.
Henüz kendisi de çocuk olduğu için aile kavramından bir haber olan Marianne her iki çocuğunu da evlatlık verdi. yirmi üç yaşındayken üçüncü çocuğu Anna'yı doğurdu. Bakıcı tutacak parası olmadığı için Marianne Anna'yı çalıştığı bara götürüyor ve Anna da aile nedir bilmeden savruk hayatında yaşamaya devam ediyordu. Marianne'in Anna'ya bir çocuktan çok yetişkin bir birey gibi davrandığı söyleniyordu. Bu da aralarındaki saygıyı ve bağı yok etmişti. İlişkileri giderek işlevsiz hale geliyordu. bin dokuz yüz seksen yılında yedi yaşında her şeye rağmen zeki ve hayat dolu bir çocuk olan Anna bir sabah okulda bir zorbalığa maruz kalmıştı. Üzüldü. Hemen uzaklaşmak istedi. Okuldan kaçıp mahalledeki bir arkadaşının yanına gitmeye karar verdi. Bu sırada otuz beş yaşındaki komşuları ve mahallenin kasabı Klaus Grabowski Anna'yı gördü ve ona yaklaştı. Anna'yı dairesine çağırarak kedileriyle oynayabileceğini söyledi. Anna onun gerçek niyetinden habersiz onunla gitmeyi kabul etti. Sonrasında yaşanan korkunç şeylerden bahsetmeyeceğim ama trajik bir şekilde Anna'nın hayatı sona erdi. Klaus Grabowski Anna'yı bir iple bağladı ve onu bir kutunun içine koyarak yakınlardaki bir kanalın kenarına bıraktı. Klaus'un nişanlısı eve döndüğünde bir şeylerin ters gittiğini hemen hissetti ve Klaus'un üzerine gitti. En nihayetinde baskıya dayanamayan ve panikleyen Klaus yaptıklarını itiraf etti. Nişanlısı hemen yetkililerle temasa geçti. Anna'nın cesedi bulundu ve Klaus yakalanarak cinayetle suçlandı. Marianne kızıyla olan sorunlu ilişkisine rağmen kızının katilinin adaletten kaçmasına izin vermemekte kararlıydı. üç Mart bin dokuz yüz seksen birdeki duruşmada Klaus Grabowski henüz bir çocuk olan Anna'nın kendisine şantaj yapmaya çalıştığını iddia ederek vahşeti haklı göstermeye ya da en azından az ceza ile yırtmayı hedeflemişti. Onun yalanlarına daha fazla katlanamayan Marianne mahkeme salonuna girerken ceketinin içine gizlediği yirmi iki kalibrelik Beretta ile Klaus'a sekiz el ateş etti. Klaus hemen can verdi ve Marianne gözaltına alındı. Marianne'in davası medyanın büyük ilgisini çekti. Bazıları Marianne'i haklı bulurken bazıları da Klaus'un ne olursa olsun adil yargılanma hakkı olduğuna ve cezasının Marianne tarafından değil mahkemeler tarafından verilmesi gerektiğini düşünüyorlardı. Ancak azımsanamayacak kadar çok kişi Marianne'in yanında yer almıştı. Davanın hakimi de böyle düşünüyor olacaktı ki Marianne'i kasten adam öldürme suçundan sadece altı yıl hapis cezasına çarptırdı. Yalnızca iki yıl on ay yattıktan sonra Haziran bin dokuz yüz seksen beşte şartlı tahliye ile salıverildi. Marianne Bachmeier on yedi Eylül bin dokuz yüz doksan altıda kırk altı yaşında vefat etti. Her ne kadar mutlu bir aile olmayı başaramamış olsalar da şimdi Marianne ve Anna yan yana yatıyor.
Malcolm Naden, Avustralya tarihinin en kötü şöhretli suçlularından biri. Ocak iki bin beşte yirmi dört yaşındaki dört çocuk annesi Letitia Nolan en son Dubbo'daki evinde görülmüş ve sonra aniden ortadan kaybolmuştu. Kapsamlı bir soruşturmaya rağmen Letitia'ya dair hiçbir iz bulunamadı ve bir süre bu dava çözülemeyen dosyaların arasında öylece bekledi. Letitia'nın otuz iki yaşındaki kuzeni Malcolm Naden şüpheli davranış ve ifadeleriyle polisin dikkatini çekmişti. Ancak Letitia'nın evinde boğuşma izleri ya da somut deliller olmadığı ve ifadesine başvurulacak bir görgü tanığı da bulunamadığı için polisin şüphesi hiçbir şey ifade etmiyordu. Fakat polis Malcolm'u izlemeye ve bir hatasını yakalamak için fırsat kollamaya devam etti. beş ay sonra başka bir trajedi daha yaşandı. Christy Sculls adında yirmi dört yaşındaki bir kadın büyük anne ve büyük babasıyla birlikte yaşadığı evinde boğularak öldürüldü. Christy, Malcolm'un kuzeninin kız arkadaşıydı ve Malcolm da onlarla birlikte yaşıyordu. Christy'nin ölümünden sonra Malcolm Naden sırra kadem bastı. Polislerin bir numaralı şüphelisiydi. Naden'ın kaçak hayatı enteresandı. Kendine ilginç bir saklanma yeri buldu. Western Plains Hayvanat Bahçesi. Müdüriyetin olduğu ofis binasına girmeyi başardı ve tavan arasında bir nevi kamp kurdu. Hiç kimse onun varlığından haberdar değildi. Ara sıra duyulan seslerin yabani hayvanlardan geldiği varsayılıyordu. Naden gündüzleri tavan arasında, geceleri ise hayvanat bahçesinin arazisinde yaşıyordu. Hayvanlara verilen yiyecekleri çalarak ve çöp kutularını karıştırarak hayatta kalmaya çalışıyordu. Hatta bir keresinde yiyecek bulamadığı için bir kaplumbağayı öldürmüş ve yemişti. Hayvanat bahçesinin güvenlik görevlilerinden birinin dikkatli gözleri bir süre sonra bazı değişiklikler fark etmeye başladı. Hayvanat bahçesi her sabah bir şekilde gece bıraktıkları halinden farklıydı. Araştırmalara başlayan ekip evsiz birinin içeri sızdığını düşünüyordu. Bir süre sonra tavan arasındaki yaşam alanı nihayet bulundu. Fakat Naden kaçmayı başardı. Ancak çember çok daralmıştı. Güvenlik güçleri tarafından her yerde aranan Naden, Mart iki bin on ikide Ravdenvale'de bir kulübede yakalandı. Naden, kuzeni Letitia Nolan ve bir diğer kuzeninin kız arkadaşı Christy Sculls'ı öldürdüğünü kabul etti. Duruşması sırasında Letitia'yı yanlışlıkla öldürdüğünü söyledi. Yargıç Malcolm Naden'ı ömür boyu hapis cezasına çarptırdı ve ona hapishane dışında bir yaşamın artık mümkün olmadığını söyledi. Naden sakin bir şekilde cevap verdi. Teşekkür ederim Sayın Yargıç. iki bin on altı yılında Letitia Nolan'ın cesedinden geriye kalanlar Dubbo yakınlarındaki Butler Nehri'nin kıyısında bulundu ve bu ailesine en azından bir mezar inşa etme ve onu anma imkanı tanıdı. Malcolm Naden ise hayatının sonuna kadar demir parmaklıkların ardındaki mezarında yatacak.